Çikolata herhangi bir yemeği geliştirilebilir ve meydan okumamız bunu görmenizi sağlayacak. Ama dikkatli ol, o acımasız bir iştah uyandırıyor ve bu nedenle yemek almanızı öneriyoruz. İnanılmaz bir koku. Evet, çünkü bu çikolata. Bak Zak, sende ne var? Ben de böyle bir şey istiyorum. Büyük bir top gibi. Biraz oynamak isterdim. Basketbola bayılırım. Bak ne yapabilirim. Fena değil ama şuraya atabilir misin? Ben tutayım, sen de at. Tam isabet. Vay canına, bu kocaman göz ufaklığa daldı. Çikolatayla yıkanıyorlar. Harika. Görünüşe göre artık forma ihtiyacın olmayacak. Bugün sporla bitirdik. Zaten çok çabaladım.
Oh.
Yemek zamanı. Jelibon gözlü çikolatalı gözler. Galiba kendini kaktırdın. Evet, durmak imkansız resmen. Bu iğrenç şey de ne? Kocaman kokulu sarımsak. Ben hak etmiyorum böyle bir şey. Havayı temizlemem gerekiyor.
Okay.
Sanırım böyle çok daha iyi. Pekala, şimdi deneyebiliriz. Umarım çikolata sarımsağı daha iyi yapar.
What?
Ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Bence sarımsak tamamen çikolatalı oldu.
Wow.
Vay canına, böyle sarımsaktan ben de isterim. Bak ne büyük parçalar. Harika. Bence onları daha fazla çikolatayla kaplatsan daha güzel olur. Çikolatalı çikolata. Çok iyi.
Oh, come on!
Keşke ben de deneyebilseydim. Bir dilim alabilir miyim?
Uh-oh.
Zak, ama benim sarımsağım. Çek ellerini hemen. Senin kalbin yok. Sen kendi sarımsağını kendin ye. Ben de gücendim. Bıyığım var. Sana yakışıyor Jess. Bak yemeğimiz var. Çilek. Süper. O çok tatlı. Eminim buna bayılacağım. Burada bir tabak var. Porsiyonlarımı değiştirmek isterim. Limondan nefret ederim. Çok ekşiler. Bunu kabullenmen gerekecek. Benim taze çileklerimi denemek zamanı. Ne kadar güzel. Şimdi daha da leziz olacak. Çünkü onu çikolatayla kaplayacağım. Vay canına, inanılmaz görünüyor. Acaba tadı nasıl? Haklıydım. Çok güzel oldu. Lütfen biraz denesem. Kulağıma bir şeyler söylediğin yeter. Çileğiyle ne yapacağımı biliyorum ve onu kimseyle paylaşmayacağım. Çikolatayı sos kabına alıyoruz ve iyice döküyoruz. Bu her meyveyi daha güzel yapar.
Tanrım, çok güzel dökülüyor. Şimdi meyvem dünyanın en güzel bir meyvesine benziyor. Bekleyelim. Evet, harika. Çikolata dondu. Şimdi bir büyük bir çikolatam var. Hem de çilekli. İnanılmaz kokuyor ve çikolata ağızda eriyor. Ne bakıyorsun Zak? Sadece benimle paylaşacağını düşünüyordum. Tamam, burada bir parça kaldı. Ama keşke onu alabilseydin. Yalancı. Ben de sana inandım. Ekşi limonlarımı yemem gerekecek. Ama istemiyorum. Bu hiç adil değil. Belki çikolata onları iyi yapar. Oldukça iyi görünüyor. Ama tadı o kadar güzel mi? Dürüst olmak gerekirse ona hiç inanmıyorum. Bunun ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Korkunç. Daha kötüsü de olabilirdi. Şaşırdım ama hoşuma gitti. Ciddi misin? Olamaz. Çikolata ekşi tadı bastırıyor ve harika çıkıyor. Bu çok garip. Ay, bende bir sorun var. Zak, beni korkutuyorsun. Hey, beni duyuyor musun? Gir kendine. Ekşiye yavaş tepki vermiş gibi görünüyor. Ne yapmalıyım? Buldum. Onu tatlılarla etkisiz hale getirmeliyiz. Şırıngaya daha fazla çikolata koyalım. Hazır. Arkadaşı kurtarmak operasyonu başlıyor. Biraz daha sabret Zak. Artık daha iyiyim. Aa, yine nefes alabiliyorum. Beni kurtardın. Teşekkürler. Boş ver. Tamam. Yemeğimiz nerede peki? Hiçbir şey yok. Aa, buldum. Yaşasın. Görünüşe göre erken seviniyorum. Bu acı biber. Onu bulduğumu görmek istemiyorum. Ama cipsler başka bir konu. Onlar için çok mutluyum. Ama maalesef çikolatayla çok da iyi değil. Ama denemeye değer. Belki de iyi olur. Hayır, bu denediğim en iyi şey değil. Iy, iğrenç. Ama bir fikrim var. Umarım durumu düzeltmeye yardımcı olur. Çikolatayı tam cipslerin içine atarım. İyice karıştıralım. Bakalım ne oldu? Çok lezzetli görünüyor. Umarım plana %100 çalışıyor. Her ihtimale karşı biraz daha çikolata ekleyelim. Asla gereksiz değil. Bu inanılmaz. Sadece çikolata ve başka bir şey hissetmiyorum. Çok şanslısın ama ben şanslı değilim. Ama hiçbir şey değiştiremem galiba. Denemek zorundayım. Bu biberin çikolatalı olmasını çok istiyorum. Ama olmuyor. Çok acı, yanıyorum. Ben de burayı yakabilir. Cipslerim. Ama bir dakika, daha da iyi çıktı. Dayan. Şimdi yangın söndürücü getireceğim. Aa, zaten burada. Ne kadar soğuk. Daha fazla köpeğe ihtiyacım var.
Ah, teşekkürler Zak. Sevindim. Yangın yüzünden kocaman cipslerini tamamen unutmuşum. İster misin? Evet. Vay canına, ne kadar ağır. Çok fazla çikolata var. Bunu çok hayal etmiştim. Sensiz hiçbir şey işe yaramazdı. Beklemekten bıktım. Biraz yemek yemek istiyorum. Dokunma. Çeşmeden önce yemek yememeliyiz. İşte yemek geldi. Bu rengarenk karamel çubuk üzerinde. Ne kadar havalı. Çikolatayla harika olacak. Çikolata mı? Tabii ya, tamamen unutmuşum. Tavuk çikolatayla hiç uymuyor. Evet, bu en iyi kombinasyon değil. Umarım yanılıyoruz. Belki işler o kadar da kötü değil. Çok garip görünüyor. Bana şans dile Zak. Bu iğrenç. Bu tadı hayal etmekten bile korkuyorum. Bunu yapmasam iyi edersin. Ama şimdi unutamazsın. Dalga geçtiğin yeter. Ne? Benim alnıma mı vurdun? İşte şimdi. Çikolata içinde. Bu arada çok lezzetli. En azından ikimizden birinin bu akşamı yemeği sevmesine sevindim. Ne kadar çok tavuk kaldı. Dişlerimi sıkmam ve sonuna kadar gitmem gerekecek. Ama hiçbir şey. Ben güçlüyüm ve başaracağım. Burada çikolata olmadığını hayal etmeye çalışacağım ve tavuğa odaklanacağım. Vay canına, iştahın tükendiğini görüyorum. Ben sadece tavuğu düşünüyorum ve bu bana yardım ediyor. Vay canına, bunu yapamazdım. Bak ve öğren. Ben çok iyi iş çıkardım. Artık buna ihtiyacım olmayacak ama bu bacağı kullanabilirim. Ne yapıyorsun? Şimdi göreceksin. Üzerine ne kadar çikolata döktüğüme bak ve hepsini yiyeceğim. Sadece ağzını daha geniş açmalıyım. Nefis. Böyle tatlı bir bacağı normalden çok daha seviyorum. İnanılmaz. Bunu nasıl düşünebildin? Tamam, yeter bugünlük. Şimdi sen. Neyse ki hiçbir şey icat etmeme gerek yok. Zaten çok lezzetli. Tatlı pençelerime bak. Aptalca görünüyor. Sen sadece beni kıskanıyorsun. Tamam, bu kadar gevezelik yeter. Tatlı kristallerimi çikolatayla kaplamak zamanı. Şimdi onlara gerçek bir kaplan gibi dişlerimi ısırmaya hazırım. İnanılmaz. Aa, çok garip. Ağzımda karamelden başka bir şey daha var. Aa, hayır, bunlar benim dişlerim. Onları kırdım. Ne korkunç. Şimdi korkunç görünüyorum. Vay canına, endişelenme Zak. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Ben neredeyse hazırım. Prosedüre başlama zamanı. Sadece maske ve eldiven giyeceğim. Diş tedavisi ciddi yaklaşım gerektirir. İşte şimdi tamam. Alet benimle. Hadi bakalım. Dez korkuyorum. Ağzını aç ve sessizce otur. Profesyonel çalışıyor. Şimdi dişlerini gerektiği gibi sabitleyeceğim. Vay canına, gerçekten şimdi yerindeler. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu benim görevimdi. Sen en iyisin Jess. Senin sayende karamelimi bitirebilirim. Ne yapıyorsun Zak? Dişlerini tekrar kaybetmek mi istiyorsun? Sen başarısızsın. Ne büyük bir pasta. Umarım onu rüyamda görmüyorum. Soğan mı? Neden? Vay canına, Wendy'nin en lezzetli pastası var. Bu hiç adil değil. Senin yerine olmadığım için mutluyum. Umarım bunu atlatabilirim. Soğanları çikolataya batıralım. Sonra ne olursa olsun. Onu denemekten çok korkuyorum. Ama yapmam gerekecek. Çikolata kötü değil ama soğanı hiç sevmedim. Kusacağım şimdi. Çabuk bitir Zak. Ne kadar acı.
No.
Tamam. Buna daha dokunamayacağım. Öyleyse ben başlıyorum. Harika. Pastayı parçalara ayırma deneyeceğim. Ve testere buna yardımcı olacak. Hadi, işe yarıyor. Pasta çok yumuşak. Harika. Bazen Wendy beni korkutuyor. Konu tatlıya gelince ben kendimde değilim. Sadece şuna bak. Çok güzel. İnanılmaz bir tadı var. Daha fazlasını istiyorum. Gerçekten denemek istiyorum. Hayır, pasta benim. Kendin istedin Wendy. Bunu yapmak istemedim ama sen zorladın. Şimdi beğenip beğenmediğini göreceğiz. Hazır. Sadece biraz beklemek kaldı. Ben yine istiyorum. Çikolatalı başka bir dilim pastaya yakman zamanı geldi. Ay, bu ne iğrenç bir şey. Kendimi kötü hissediyorum. İşe yaradı. Artık kimse pastamı yemeye engelleyemez. Onu yaklaştırmalıyız. Buraya gel. Lezzetli bebeğim. Maskeyi tamamen unutmuşum. Bu başarı... Çikolata ne kadar güzel kokuyor. Burada sadece çikolata değil, kek de var. Vay canına, ne kadar güzeller. Ve kesinlikle çok lezzetli. Sende ne var Kate? Kötü kokuyormuş. Çünkü bu küflü peynir. Nefret ediyorum. Bak nasıl iğrenç görünüyor. Onu atsak iyi olur. Belki çikolata her şeyi düzeltebilir. Bunu yapmak istemesem de kontrol etmem gerekecek. Bana şans dileyin. Kesinlikle ihtiyacım olacak ona.
Iy, bu korkunç. Çikolata işe yaramadı. Şimdi kusacağım. Gücüm tükeniyor. Yeter artık. Artık tek bir dilim bile yemeyeceğim. O zaman sıkıntısı yoksa ben başlayacağım. Makaronları deneme zamanı. Ne hoş kokuyorlar ya. Çok heyecanlıyım. Eminim çikolata onları daha da lezzetli hale getirecek. Narin badem kekleri ve içeriği bu kremayla mükemmel bir şekilde birleşiyor. Evet, 10'dan 10. Bunun harika olacağını biliyordum.
Munching Munchkins.
Emma bir saniyeliğine dikkatini dağıtabilir miyim? Şuna bak, orada kocaman bir kuş var. Önemli olan dikkatini dağıtma. Ben de şimdilik keklerine gizli bir madde ekleyeceğim. Tamam, kuş çoktan gitmiş galiba. Çok dikkatsizsin. Bunun üzerinde çalışmak gerekiyor. Sanırım sadece kafamı karıştırıyorsun. Ne garip bir tat. Bu keklerde kesinlikle bir sorun var. Görüyorum ki gizli malzemenizi beğendin. Ay, neyse ki bu pisliği tükürmeyi başardım. Peki iyi görünmüyorsun Emma. Korkunç. Yüzüme ne oldu? Hayır. Artık peynir gibi küflendim. Bu korkunç bir şey. Şimdi ne yapacağım? Bence çok orijinal. Yemek yeme zamanı. Yemeğim zaten burada. Bunlar karidesler. Deniz ürünleri severim ama çikolatayla hiç eşlenmezler. Merak ediyorum bende ne var? Bir çeşit toplar. Umarım yenilebilirler. Vay canına, jöle gibi görünüyor. Mükemmel. Sadece bir tane eksik var. Çikolatalı krema. Ama şimdi bunu düzelteceğim. Ve mükemmel bir tatlım var. Deneyelim ne oldu. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Tebrikler, yine şanslısın. Kate, bir şey buldum. Jöleyi doğrudan ağzıma at. Eğlenceli olacak. Eğer ısrar ediyorsan deneyebiliriz. Bakalım bundan ne çıkacak. Aslında pek iyi değilim ama elimden geleni yapacağım. Iskaladın işte. Daha yakından bakabilir misin? Kendini topla. Sana söylemiştim, bu iş benim için değil. Tamam, tekrar deneyeceğim. Şimdi daha iyi mi? Emma neredesin? Bak ne yaptın. Şimdi morlarım var. Yine de söylediğim gibi bu kötü bir fikirdi. Başka bir şeye geçmemiz gerekiyor. Karideslerimle ilgileneyim. Her ne kadar bu da tartışmalı bir fikir olsa da. Tamam, er ya da geç onları denemek zorunda kalacağım. Ay, korkunç bir ikili. Gözlerim çok acıyor, dokunamıyorum. Ama kendi başına bir şeye odaklandı. Bu benim şansım. Onu kaçırmamalıyım. Karidesleri doğrudan çeşmeye atacağım ve hepsini yediğimi söyleyeceğim. İşte böyle. Çok inandırıcı görünüyor.
Aslında her şeyi gördüm Kate. Beni kandırmaya çalışma. Karideslerini çeşmeden çıkarman gerekecek. Of, planım işe yarayacağını düşünmüştüm. Bir dahaki sefere bu kadar saf olma. Çok sinsiyim ve şu an olduğu gibi çok daha karmaşık bir plan düşünebilirim. Karidesin ısırdığını sandım. Vay canına, ne kadar ağır, çıkaramıyorum. Hayır. Çeşmeyi düşürdüm. Böyle bir şey nasıl olabilir? Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama bu çok komik. Kendimi tutamıyorum. Kalkmama yardım et Emma. Çok sıkıcı. Nerede yemeklerimiz? Vay canına, bende bir şey var. Daha yakından bakacağım. Bu bir kurabiye. Harika. Harika görünüyor. Bunu denemek isterim. Bu da ne? Hayır, aloe. Onu ilaç olarak kullanıyorlar. Lezzetli olarak değil. Bu tam olarak öyle. Ay, ayrıca dikenli. Onu ağzıma nasıl koyacağım? Zorunda olacağım ama. Bir çikolata için bir güven kaldı. Bunu sadece o kurtarabilir. Hala iştah açıcı görünmüyor. Bunu denemek istemiyorum. Tamam, onu bitirip bir sonraki yemeklere geçsek iyi olur. Acilen lezzetli bir şeye ihtiyacım var. Çikolataya ihtiyacım var. Aloe'den kalan bir tencereye konması iyi bir şey. En azından bir faydası var. Vay canına, bu çok güzel.
Jeepers creepers.
Hemen rahatladım. Seni kıskanmayacağım Kate. Beni acı çekmek zorunda kalmayacağım. Aksine her lokmanın tadını çıkaracağım. Göreceksin. Ve hepsi çikolatanın kurabiyeler çok lezzetli olduğu için. Bunu görmenin zamanı geldi. Emma, bana da biraz ver. Daha neler? O benim kurabiyem, o kadar. Senin yardımın olmadan da bunu yapabilirim. Öyle mi? İnan bana, buna pişman olacaksın açgözlü. Yemeğini tamamen mahvedeceğim. Aloe suyu işini yapacak. Hiç şüphem yok. Acilen yine istiyorum. Iy, neden bu kadar acı? Artık kurabiyelerimden hoşlanmıyor musun? Olamaz. Sanırım bu pisliği içmek için çikolataya ihtiyacım var. Al şunu. Ne yapıyorsun Kate? Yeter. Bunu kafama dökmene gerek yok. Ama sen çok çikolata istedin. Çok komik.
Ama yanaklarıma bak. Yemek yerken hiç de ilginç değil. Ama böyle değil. Yumurtaları sevmiyorum. Ben çileklere bayılırım. Sonunda lezzetli bir şey aldım. İnanılmaz bir koku. Ondan iştahım açıldı. Eminim çikolatalı çilekler onu eritecekler. Bence bu dünyadaki en iyi tatlı. Çok basit ama çok lezzetli. Bunun ne kadar harika olduğunu hayal edebiliyorum. Keşke ağzımda o tadı hissedebilsem. Bu sefer değil. Benimle hiç paylaşmadın. Biliyor musun, çileklerden harika bir dondurma alabileceğimi düşündüm. Hiç fena fikir değil. Ve çikolata eklerseniz gerçek bir tatlı bombası olacak. Bunu deneme zamanı. Vay be, söyleyecek lafım yok. Tek yapmam gereken sessizce kıskanıp çikolatada yumurta yemem. Umarım bunu yapabilirim.
Son of a biscuit eater.
Ay, keşke bu şey bir daha yaşanmasa. Buna tahammül edemem. Bir fikrim var. Korkarım Kate ondan hoşlanmayacak ama beni durduracak bir şey değil bu. Sıradan bir yumurta kolayca çikolataya dönüştürebilir. Kimse hiçbir şey fark etmeyecek. İşte bitti. Böyle bir yumurtadan kendim de vazgeçmezdim. Vay canına, çikolatalı yumurta. Teşekkürler Emma. Onu seve seve yiyeceğim. Nefis. Ne kadar tatlı. Süper. Dur. Böyle bir şey nasıl olabilir? İçinde gerçek bir yumurta olmalıydı. Bu ne de böyle? İlginç görünüyor. Vay canına, bir tane yumurta da. Görünüşe göre o da çikolatalı. Ay, hayır, yanılmışım. Böyle bir şeye nasıl inanabilirim ki? Kendi alarma girdim. Bir dahaki sefere bana tuzak kurmayacaksın. Tavsiyen için teşekkürler. Çikolata inanılmaz bir üründür. Birçok yemeğin tadını değişebilir. Ancak bazı durumlarda o bile bunu yapamaz. Bunu hatırla ve tatlıyı seçerken dikkatli ol. Bol şans ve görüşürüz.